Başlattım.
Merhaba arkadaşlar. Trezo dur ama tersten çekiyorsun. Trezo bu tarafa gel.
Biraz da gel şöyle oturacağım.
Burada otur öyle şey yüzün görünsün.
Oğlum.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Benim adım kanal sahibi. <laughs> Dur, hadi gel.
Evet.
Geliyorum dur. Dur.
Şimdi bunu ne yapacağım? Bana şunu ver.
Hmm.
Hadi bakalım geldik. Intro Germina.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bıçakla geldim, korkmayın. Koyayım böyle korkanlar için.
Okutma arkadan.
Korkutmak istemiyorum. Arkadaşlar bugün fufu yapıyoruz. Biliyorsun zaten. Evet, Aziz Allah'ın ama azandan sonra <laughs> giriş yaparız.
Yok bu bu yüzden.
Şşt, sessiz olun, oğlum geliyor arkadaşlar.
Ekme ekmekleri alan bari şuradan.
Oğlum geliyor arkadaşlar, sessiz olun.
Hadi. Dur, baba ne yapıyor sana? Baba ne yapıyor sana?
Nerede?
Fufular yapıyor sana. Fufu istiyor musun?
Fufu. Nasıl gülüyor?
Söyleyeyim.
Nasıl gülüyor kız?
Fufu istiyor musun?
Bak hemen hemen anne, hemen anne.
Belki Ankara'dayım. Ya da belki farklı adda olabilir.
Çünkü anne yani hemen.
Çünkü anne yani yok. Bak şimdi arkada arabaya geçecek bak.
Belediye
Aha.
Hizmetlerde mi?
Hmm.
Bak bak araba var orada bak.
Evinin şefi yemek başında.
Ankara, Ankara yani.
Bugün kayın aman kayınvalideme
Mutfağı yine buraya bıraktı.
Hmm.
Evet.
Gana'da meşhur yemeğimizi yapıyorum.
Ank Acıbadem.
Ya.
Ankara'da Acıbadem var.
Biraz uzaktan görmüyorsunuz.
Var var var.
Annemin surat ifadesini hemen çekmek istiyorum.
Hayır ya.
Dur, hemen sofraya geçeceğiz şimdi
Nerede?
Çekme çek biz.
birazdan.
Annem arkadan böyle yapıyor arkadaşlar.
Ee, Atlas Aydın çıkar.
Annem arkadan böyle yapıyor.
Abla Aydın çıkmaz. Aydın'da yok ki.
Uuu uuu uuu.
Yok bak.
Tabii.
Aydın'da Acıbadem yok.
Fe, fe, favori damattan
Hayır sadece Acıbadem olduğunu yani
Evet.
damadının favori yemeği yiyeceksin annem
çünkü kahve yani kahve her yerde
Favori yemeği ya, doğru
bugün var ya.
hemen
söylüyor.
Parmaklarını yiyeceksin.
şey olabilir yani.
Atlas Atlas'ta.
Bir de bu fufu böyle bayağı güzel bir fufuymuş yani Gana'da.
Aydın.
Ben çiğken bile tadına baktım arkadaşlar, güzeldi.
Var.
Sen baktın mı şimdi tadına?
Güzel. Yok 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 ama güzel yapmışsınız.
Atlas.
Aydın.
Ben çıktım da arkadaşlar.
Aydın'da var.
Çok güzel.
Ben yaptım.
Çok güzel yapmışsınız.
Biz gidiyorduk oraya.
Tam kıvamında. Ne yumuşak ne sert.
Ya büyük bir kafe Aydın yani.
Onu topla şey yapacağım şimdi.
Gidiyordun. Nerede?
Ee, siz geldiğin yer
Uuu Allah. Sıcak ama.
Şimdi fıstık çorbasını yapıyoruz.
şeylerde orada.
Hı?
Kay, kay, kaldiğin
Fıstığını güzel.
Şimdi arkadaşlar burada şurada fıstıklı et yemeğimiz var.
Boğazına geçiyorsun. Devam ediyorsun. Ee, şey olmadan önce.
Ya biz çekeceğiz çekeceğiz videoya bir türlü başlayamadık, o yüzden artık sonuna doğru başlayabildik
Sizin ilk Aydın
Yani sofraya
videoya.
oranı o şeye girdiğin
götüreceğiz size. Dur hemen.
Böyle güzel kuzu etinden kemiklerimizi haşladık.
zaman yani orada. Bir tane kafe var orada Atlas büyük.
Böyle e, fıstık soslu bir sosla.
Sarımsaklı, zencefili. Uuu.
Hı, yandı Allah'ım.
Evet.
Yanına da şöyle güzel bir fufu.
Tamam.
Şimdi bu fufulara şekil vereceğiz.
Evet, hemen veriyorum şimdi.
Hemen hemen kocacığım. Fufumuz hazır arkadaşlar. Hemen şeklimizi veriyoruz şimdi. Kocam fufuyu dövüyor.
Evet. Fufu e,
Aydın nasıl bekliyor şu an? Acıktı. Bakalım annem beğenecek mi tadını?
beğenmez mi? Damatın ellerinden.
<laughs> Evet. Hı.
Valla fufu bayağı çıkmış ha.
Hiç yemedim.
Son bombamız geliyor şimdi. Bu da alime artık. Tekne kazıntımız.
Hmm. Evet.
Ben onun dipte kalanlarını da çok seviyorum ya.
Çünkü o daha iyi bile pişmiş.
Pişmiş oluyor evet.
Tamam.
Şey, çorbanın kıvamı nasıl oldu aşkım?
Güzel.
İyi değil mi?
Evet. Çorba bizim normalde kullandığımız fıstık değil. Bundan aldık şu. Umarım çok şekerli.
Ne oldu?
Bu da komple oğluma yedi.
Ne oldu?
Bak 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 bak.
Bakın şimdi Aydın'a yaklaşıyorum bakın.
Bak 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 hadi. Bak bak bak. <laughs> Ama kızıyor almayınca.
Ne oldu? Ne oldu?
Hmm.
Yok, benim işim var, gelemem şimdi. Aşırı anneci ya.
Git git oğlum. Git oğlum.
No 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 no. No no no.
<laughs> Ay benim oğlum.
Vardı, alacaktık ya. Alsaydı yine koyardı da çocuklar var diye almadık.
Olsun ya.
Ha, telefonum dışarıda, çek video da sonra Malikilere atayım. Onlar da
<laughs>
<laughs>
Çorum'un evleri geldi.
Kocama bakın, kocama bakın hemen. Fufu'nun yeme usulü bizde böyle arkadaşlar.
Uba.
Sunum yok. Tek tabak ve kaşık. Bu kadar.
Kaşık da gerekiyor mesela benim için.
Ha şimdi.
Annem diyor ki yemeği nereye koyacağız? Tabak yok diyor. <laughs>
Ha öyle.
Vay anneciğim, sen bu yemek bir ye.
Daha sonra yeniden istersin.
Sonra tekrar diyeceksin, iyi ki kızıma Ganalı verdim.
<laughs>
Ganalılar ne lezzetler varmış, ne lezzetleriniz var.
Vallahi doğru.
Ben artık fazla oldum herhalde.
This one looks smaller.
Ah, okay, that one.
Sıkınıyor bir de ama. <laughs>
Aydın.
Kapatma, she will eat yani.
This one.
Ne oldu?
This one's smaller.
Gel de gel de annene gel de oğlum.
Hadi yap bakayım. Gel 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 gel.
Gel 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 de oğlum.
Gel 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 gel.
Tamam.
Bak sen
Tekrar.
Teşekkür ederim. Yeter yeter.
çok tatlısın ama. Gel de oğlum.
Gel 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 gel.
Nasıl gülüyor bak.
Yap bakayım hadi.
Gel gel de oğlum.
Gel gel gel.
Gel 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 de oğlum.
Oh my God.
O bu da bu da bu da bu da koy koy. Ay yaktım kızın ellerini.
Yok yok, bir şey olmadı.
Hı.
Gel aşkım.
Söyle.
O alimin artık.
Gel gel gel.
Hmm.
Söylemedin.
Güzel.
Dur burada. Ayrı yiyorlarmış.
Siz, siz bilmezsiniz.
Siz kimsiniz ya?
Sizin memlekette farklı.
Kaşık da kullanmazsınız
<laughs>
Bu bizim memleketin yemeği.
zaten. Annem kullanacak, biz elle yiyeceğiz.
Oo, Kongolar öyle biz yemiyoruz.
Evet aşkım. Hadi başlayalım. Bismillah.
Hadi bakalım.
Hazır mısınız? Annem yesin yorumlayacak.
Kongolar.
Nasıl anne, beğendin mi?
Valla çok beğendim gerçekten. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Nur'un eline sağlık.
Afiyet olsun anacığım.
Damat geçti bir testten.
Gerçekten harika.
Çok sıcak.
<laughs>
Bile değil.
Dur dur dur. Neyin dilinden geliyor? Jollof Senegal'in dilinden mi geliyor?
Hı?
Dostum ya, uydurma bir şeyler burada.
Gerçekten yani bir araştır.
Gerçekten bilmiyorum nereden geliyor ama artık ama yok.
Hayır, dil değil. Senegal'in jollofu en iyi orijinal olan şu.
Ay dostum ya.
Gerçekten.
O zaman niye Senegalliler Londra'ya gidip Jollof restoran açmıyorlar?
<laughs> Zaten Fransızca, Fransızca zaten. Onlar Fransa git göreceksin jollof Senegal Fransızca.
Ha, ha, Fransızca konuşuyorlar. E Fransa'da neden ünlü bir Senegal Jollof restoran yok?
Yani. Sen gittin mi restoran? Onlar konuşamıyorlar işte.
E konuşamıyorlar abi.
Niye ağızları yok mu?
Ne ya? <laughs> Ağızları.
Reklam etmiyorlar.
Ay dur ya.
Reklam etmiyorlar. Bunlar
Al, al tamam al. Al sakin ol, veriyorum.
Annenin eller de ya baba yaptı.
Al.
Tamam mı? He?
Aydın. Aa, bak bakmadan, bakmadan oradan gel.
Ay maşallah.
He?
<laughs> Nasıl gülüyor?
Nasıl?
Beğendi mi Fufu?
Hı.
Yeah.
Bak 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 bak.
Aa, ne oldu iştahsız Aydın'a? Tamam anne. Arkadaşlar annemleri aldık. Altın Park'a gelecektik. Çay demledik, piknik şeyleri hazırladık. Ama başımıza gelenler. Yalnız Nuri'ye bak, koca yürekli baba oğlunu yediriyor. Aa, o ne?
Ara, arabamız orada ferah halinde. <laughs>
Arabamız orada bakın. Araba bozuldu. Yanık kokuları geldi. Dumanlar çıktı. Koşa koşa kaçtık arabada.
Hadi çayımızı içelim ya.
Çay nerede?
Değil mi?
Hadi çayı kim koyuyor?
Yok yok yok. Aslında tatlı, tatlıcı da hemen burada.
Şeker.
Var mı? Tatlı.
İleride evet.
<laughs> Tatlı alalım hadi.
Allah'ım ne serüven ne heyecan ne heyecan.
<laughs>
Yemek biraz kötü kötü.
Arabayı yükledik şimdi.
Hiç yemiyoruz zaten. Yarın
Sen şeyini de çek de. Evet evet evet. Baban geliyor, baban geliyor. Baban geliyor anne. Baban geliyor oğlum.
Alim!
Şeylere biniyor. Sen ne yazdın ya?
Park, parka geldik arkadaşlar şimdi. Şimdi ona binemez, o biraz korktu. Ya da yan yana bineceksin. Neye bindin anne? Neye binmek istiyorsun anneciğim? Benim oğlum ona binmek istiyormuş. Hadi koş.
Ver anneciğim abine. Uuu, Alim. Hazır mısın Alim? Korkma, baban yanında, tamam mı? Allah inşallah kopmaz bizimki. <laughs> Oy kurban olurum ya. <laughs> Biraz sanki izledim. Yok yok iyi. Alim eğlenceli miydi? Alim eğlenceli miydi?
Siz buraya geçin, ben bilet alıp geliyorum.
Ay.
Valla dur.
Alim bak buna bineceğiz. Gel yanıma. Gel. Alim beğendin mi? Beni tutmayın diyor bak. Bak bak bizimle oynuyor resmen. Hii. Var ya çok fena bu ya.
Arkadaşlar dün bizim araba gitti. <laughs> Yani bozuldu. Şu an ustaya sorduk, işte bakacağım daha bakamadım dedi. E, ama hararet yaptı herhalde diye düşünüyoruz. Umarım büyük bir hasar yoktur. Ama bir süre arabasız olacağız. Maalesef. Ya benim de hastane işlerim falan vardı. Ee, ama neyse artık araba düzelsin öyle şey yapayım. Çünkü iki çocukla otobüsle gitmek çok zor olur benim için. Ee, annem gidecek bugün. Annemi de e, Nur'u otobüsle götürecek. Öğlen bir de annemin treni. Trenle gidecek memlekete. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.